Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Grow a Garden oynayacağız. Oyunda çok güzel bug'lar keşfettik arkadaşlar. Devasa meyveler yapmamızı sağlayacak. Ayrıca çok güzel taktiklerle yine bu bug'ları kullanarak görevleri hızlı hızlı bitirip yeni gelen anti-egg'ten kasacağız arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar oyunumuza girdik. Öncelikle kendinize güzel bir meyve seçmeniz gerekiyor. Yani elinizde bulunan en iyi, en pahalıya satabileceğiniz seed yani tohum hangisi ise onu seçmeniz gerekiyor. Ben bir önceki o eventte arkadaşlar Moon Melon, yani Moon Melon benim için güzel büyüyen, bayağı büyük olabilen ve güzel fiyatlara satılabilen bir meyve olduğu için ben bunu seçiyorum. Daha eski oyuncular büyük ihtimalle Candy Blossom falan kullanıyordur arkadaşlar. Onlar daha pahalı oluyor çünkü. Şimdi gelin arkadaşlar benim Moon Melon farmıma bir bakalım harbi. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi bunlar gerçekten büyük arkadaşlar bu arada. Bunlardan daha da büyüğünü elde edebilirsiniz şansınız yaver giderse tabii ama benim şu ana kadar elde edebildiğim en büyüklükler bunlar. Yani şu mesela yanlarında küçük kalıyor değil mi arkadaşlar? Hatta şu daha da küçük kalıyor galiba. Ama bu bile çok büyük abi. Nasıl olduğunu da şöyle göstereyim. Normalde bu meyvenin boyutu şöyle abi. <laughs> Evet, meyvenin boyutu bu kadar normalde arkadaşlar. Üstüne de bakarsınız zaten Moon Melon yazıyor. Ve ne varmış? Celestial varmış. Şok varmış. Çok yani bir sürü mutasyon da gelse bunu maksimum 1 milyara falan satabiliriz diye düşünüyorum. Hatta bir fiyat kontrol yapalım. Ne kadarmış bu büyüklükte bir meyve? 3.7 milyon abi, gördüğünüz gibi çok ucuz. Bunlar peki normal de olabilir arkadaşlar. Ben normalleri topluyorum. Bu bug sayesinde, birazdan göstereceğim bug sayesinde çok kolay bir şekilde Rainbow veya Gold elde edebiliyorsunuz. Gold'lar gerçekten çok kolay çıkıyor. Ama Rainbow o kadar kolay çıkmıyor arkadaşlar. Şimdi bu meyvenin, bunda Frozen da var bu arada. Bu meyvenin büyük versiyonunu göstereyim size hemen. Abi, <laughs> oha. Bayağı bir büyük oldu gördüğünüz gibi. Büyük versiyonuna bakalım arkadaşlar. Polen var, Monthly var, Şok var, ıslak, Zombi, Gold bir de tabii ki. Bu meyvemiz 1.2 milyar diyor arkadaşlar. Yani normali 3 milyonken büyük olanı, tabii ki bunun üstünde mutasyonlar da etkiliyor biliyorum. 1.2 milyar arkadaşlar, gerçekten çok iyi. Böyle bir devasa bir meyvemiz daha var ama arkadaşlar bakın mouse'u alta getirdiğim halde tüm mutasyonları göremiyoruz. Galiba çok fazla mutasyon olunca meyve küçülüyormuş. Nedenini bilmiyorum. Ve göstermiyor da kaç tane mutasyon olduğunu ama ben farm bölgesinden göstereceğim. Bakın bu Küçük gibi gözüküyor ama normalde küçük değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 7,5 milyar değerinde arkadaşlar. Yani küçük falan değil. Hemen bu meyvenin hangi meyve olduğunu göstereyim. Şu köşedeki meyve arkadaşlar. Şu zaten rainbow olduğunu görüyorsunuz. Buradan bakabiliriz. Rainbow, Pollen, Celestial, Monthly, Shocked, Blood, Honey gelmiş, Frozen gelmiş. Yani daha mesela update günleri buna disco gelebilir, çikolatalı bir şey gelebilir veya daha farklı şeyler gelirse, o da gelirse yani bu böyle 70, 80, 100 milyara doğru gider arkadaşlar. Bilginiz olsun. Peki biz bunları nasıl yapıyoruz? Konumuza gelelim arkadaşlar madem öyle. Burada dikkatinizi çeken bir şey var mı? Evet, dakikası ilerlemiyor. Yani frozen oldu. Donuyorlar arkadaşlar ve sonsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Sonsuz bir bug var oyunda. Bunları böyle sonsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz ve ben şöyle söyleyeyim, test ettim, hani görsel bir bug falan değil. Dün akşamdan beri AFK'yım. Gördüğünüz gibi aynı dakikalarında dondurduğumuz dakikalarda dondurduğumuz saniyelerde durdular. Şimdi gelelim bug'ı göstermeye arkadaşlar. Bug için ucuz sprinkler'lar kullanacağız öncelikle. Bunun için bir tane advance alıyorum abi. Advance'i mesela şuraya bir yere bırakacağım. Sonra hızlı bir şekilde 4, 5, 6 tane, bakın böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şunun bir 20 saniye gerilemesini bekleyin. Yani 4.40 olmasını bekleyin. 4.40 oldu arkadaşlar. 20 saniye bekledik. Şimdi tek tek bunları kıracağız. Evet, kıralım basic'leri. Bak durmadı. Devam ediyorum. Kırıyorum. Durdu mu? Oha, iki tane de durdular. İlerlemiyor galiba. Evet, artık ilerlemiyor. Bug'ı yaptık. Artık bunlar sonsuz oldu arkadaşlar. İstersen tabi bunları da gene kırmaya devam edebilirsen. Sıkıntı yok bu arada, bilgin olsun. Bazen 2 kere de oluyor, bazen 3 kere de oluyor, bazen 4 kere de oluyor arkadaşlar. Maksimum 6 ama onu söyleyeyim, 6'da kesinlikle oluyor yani bu arada. Şu an bu benim VIP server arkadaşlar ve VIP server bug'a soktuk arkadaşlar. Burada aslında sprinkler'lar bug'a girmiyor. Bu arada bunu da söyleyeyim. Burada server bug'a giriyor arkadaşlar. Yani normal bir hesabınızı da ya başka bir hesap veya başka bir arkadaşınız da kendi serverınıza gelirse onun da sprinkler'ları donmuş olacak ve sonsuza kadar devam edecek. Çünkü biz burada sprinkler bug'ı olsa da aslında server bug'a sokmuş oluyoruz. Hatta şimdi denemesini yapacağım. Sadece bir tane sprinkler var arkadaşlar onun hesapta. Onu da şimdi bıraktım, bakalım ne olmuş. Yani donmuş mu donmamış mı, şimdi onu göreceğiz. Evet, zaten biliyorsunuz ki Advance'lar 5 dakikalık arkadaşlar ve gördüğünüz gibi 5.00 yazıyor. Bakın ben bile koymadım. Başkasının farmına siz de sprinkler koyabiliyorsunuz bu arada, bilmeyenler için söylüyorum. Ben koymadım hesaptan, koymasına rağmen görmüş olduğunuz gibi Yani bu da dondu. Çünkü neden? Server bug'a girdi arkadaşlar. Bu server artık bug'da. Gelen herkesin sprinkler'ı donmuş olacak. Taktiği direkt kaydetmiştim. Buradan başından anlatacağım sizlere arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yine bu zaten sonsuz sprinkler'larımız devam ediyor. Ben buraya rose ekiyorum arkadaşlar. Mesela gül. Gül görevi varsa gül ekiyorum. İşte strawberry yani böğürtlen görevi varsa böğürtlen ekliyorum arkadaşlar. Bunlar büyüyor, kocaman oluyor, polen oluyor. Polenle alıyorum. Corn, mısır mesela. Mısır ekiyorum. Topluyorum. Polenli olduktan sonra topluyorum tabii ki. Neden? Görev var biliyorsunuz ki. Anti-egg kasıyoruz şu anda arkadaşlar. Ve anti-egg'in içinde güzel petler var. Bu petler çok değerli. Özellikle butterfly ve disco arıları çıkartırsanız bunlar çok çok önemli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Görevlerden kastımız burası arkadaşlar. Şimdi Dandelion diye bir tohum var. İlk defa böyle bir tohum buluyorum ve sadece bu görevden alınıyor diyorlar. Emin miyim? Doğru mu bilmiyorum bu arada. <laughs> Şimdi benden bambu istedi. Arkadaşlar bu istedikleri bambular falan da ağır istiyor yani öyle. Mesela 10 tane ekiyorum, bir tanesi ancak tutuyor. Onu da bu bug sayesinde tutturuyoruz. Yani o sprinkler bug'ı sayesinde master'ın oraya ekiyorum ki daha büyük olsun, daha ağır olsun diye. Yoksa gerçekten görevler çok zor, yapılacak gibi değil yani. Nihayet şu çiçek de olgunlaştı abi. Ne kadar büyük bir çiçekmiş. Bunu nereden elde ediyoruz bilmiyorum ama vardı bende. Aldım, şimdi bu çiçeğin polenli olmasını bekleyeceğim abi. Nihayet polenli ve kocaman bir çiçeğimiz oldu. Yani benden ne istiyorsa 10 katını falan veriyorumdur <laughs> herhalde görev olarak. Evet, şimdi buradan Lumira diye bir seed geldi arkadaşlar. Bu da bilmiyorum nadir mi değil mi. Buradan aldım, bunu da topladım şu anda. Seed bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki görev karpuz istiyor. Karpuzu da nihayet tamamladım arkadaşlar. Evet, karpuz zormuş bu arada ya. 5-10 tane ektim ancak 8.4 kiloyu bulabildim. Yine Master Bug'ı sayesinde yaptım bunu arkadaşlar. Şimdi kakao istiyor benden. Şu an bir kakao meyvesi oldum arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Hayatımıza bu saatten sonra meyve olarak devam edeceğiz. <laughs> Evet ya, o kadar büyük ki yani kendimi meyve zannettim bir anda. Bunu istemişti. 30 kilo mu ne çıktı zaten. Direkt abi yapmış olduk görevi. Hemen buradan devam ediyoruz. Yine bir başa döndü galiba arkadaşlar. Şimdi bana buradan yine seed verecek. Böyle böyle egg'i sürekli alabileceğiz galiba. Hani 10 tane görev yaptıktan sonra başa... Aha, gördünüz mü? Egg geldi. <laughs> Başa dönüyor ve egg'i gene alabiliyorsunuz. Çok iyi. Ama görevler değişiyor. Mesela nektarin istiyor şu an bende. Herkes de aynı sıra galiba. Buradan takip edin o yüzden siz de. Hadi be, senden güzel bir şey gelse çok mutlu olurum. Bu ne? En kötüsü geldi büyük ihtimalle. <laughs> Abi %55'lik olan çıktı ya. Of. Bunlar bu arada ne işe yarıyor bilmiyorum. Hiç özelliklerini bilmiyorum ama sonra öğreniriz. Önemli <laughs> değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük vereceğim bilgiler bu kadar. Umarım işinize yarar ki bence kesinlikle işinize yarayacaktır. Umarım herkes hızlı bir şekilde zengin olur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın, hoşça kalın. Bay bay.